Kanalıma hoş geldiniz sevgili yay burçlarım. Sizler için yapıyorum. İnşallah dilediğiniz gibi olsun sevgili yay burçlarım. Sizler için yapıyorum. İnşallah dilediğiniz gibi olsun sevgili yay burçlarım. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum sevgili yay burçlarım. Haftalık burcunuzu yapıyorum tabii ki sevgili kardeşlerim. İnşallah dilediğiniz gibi olsun. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum sevgili yay burçlarım. Abone olan arkadaşıma ayrıca teşekkür ediyorum sevgili yay burçlarım. Sağlık, aşk, kariyer dedik sevgili kardeşlerim. Sizler için yapıyorum. İnşallah dilediğiniz gibi olsun. Sevgili yay burçlarım. Sevgili yay burçlarım sizler için yapıyorum. İnşallah dilediğiniz gibi olsun. Sevgili yay burçlarım, hayatınız tabii ki eskiyi bırakacaksınız, yeni bir hayat şartınız çok güzel olacak Allah'ın izniyle. İş yeri bulamadıysan iş yeri kariyerine başlayış yapabilirsin. Veya da bir durum varsa bu bir durumu bitirebilirsiniz. Sağlık durumundan olabilir. Aşağı yukarı hepiniz de test etti. Bazılarınız tabii ki 90, 91, 92, 93, 94, 86, 81, 81'den 86'ya 87. Bunları mesela test etti ve bitirdiniz Allah'ın izniyle. Şifalandınız hepiniz de Allah'ın izniyle. 10-15 senedir problemleri ağır ağır olsa da bitireceksiniz sevgili yay burçlarım. Toprak grubundan bir güzel haber alabilirsiniz. Anneniz olur, teyzeniz olur, halanız olur. Mesela kadın figüründen sevgili yay burçlarım güzel bir haber alacaksın, inanamayacaksın gözlerine. Seni bırakıp giden sevgilin geri dönebilir. Mesela evlenmiş, boşanmışsınızdır. Tekrar geri gelecek ayağına. Yani barışalım diye gelebilir. Yani tabii ki kendinize bırakıyorsun sevgili yay burçlarım. Hayatınız değişti tabii ki. Problemlerim vardı. Problemler ağır ağır olsa da bitirdiniz tabii ki. Evli olanların evliliği kötü olanlar, negatif olanlar pozitife çevirmiş. Çok güzel geldi Allah'ın izniyle. Bir para kaybı olabilir sevgili kardeşlerim. Ev alabilirsiniz, taşınabilirsiniz, araba alabilirsiniz. Öyle konulara mesela bir hile olabilir, aldatma olabilir. Dikkat ver tabii ki. Para kaybı geldi çünkü. Biraz dikkat kendinize bırakın tabii ki. Avukatınıza veya muhasebecinize okutturmayın, imza atmayınız sevgili yay burçlarım. Güzel bir müjde haber alabilirsin. Erkek çocuğu müjdesi haber alabilirsin sevgili yay burçlarım. Hayatınızda biraz problemler var tabii ki. Yıllardır çocuğu olmayan yay burcu hanımefendileri ve beyefendileri Yakında güzel bir haber alabilirsin. Erkek çocuğu müjdesi haber alabilirsin. Yıllardır olmamıştır. Güzel bir müjde alacağım. İnanamayacağım gözlerine. Sürprizlere bu haftalarda çok açıksınız. Sevgili yay burçlarım. Tatile gidebilirsiniz. Güzel bir yolculuk yapabilirsiniz. Doğduğun büyüdüğün yerden güzel bir haber alabilirsiniz. Oraya gidebilirsiniz. Yurt dışına çıkabilirsiniz. Çok güzel geldi. Yolculuk geldi. Yani istediğiniz, yani tam hedeflerin tam olacak Allah'ın izniyle. Mesela evliliği fazla düşünmediğiniz sevgili yay burçlarım. Kalbi boş olanlar ruh ikizin geldi, evlilik geldi, aşk geldi mesela. Bu haftalarda evlilik olabilir, nişan olabilir. Hemen ama hemen imzanızı atmanızı tavsiye etmem tabii ki. Emlak işlerine uğraşabilirsiniz bazılarınız sevgili yay burçlarım. Ev alabilir, ev satabilirsiniz. Miras konuların varsa miras konularını da halledecek ve bitireceğiniz Allah'ın izniyle. Bir de erkek çocuğu müjdesi haber alabilirsiniz dedik onu sevgili kardeşlerim. Bir de büyümüş mesela yetişmiş öğrencidir mesela. Öğrencinin mesela sınavı girdi girdi alamamıştır. Bu aralığa da alacak Allah'ın izniyle. Bir daha versin ağır noktayı veremedi. İki tane kart verdi inanamam. Bu kadar mı şansınız açıldı? Mesela sırtına yüklendin yüklendin problemler vardı evli olanların veya da iş yerinde kariyerinde bunları bırakabileceğiniz, atabileceğiniz sırtınızdaki yükleri. Bir de tabii ki sağlık durumunda sırt bölgesinde biraz ağrıların olabilir, baş bölgesinde baş ağrısı olabilir, omuz ağrısı olabilir. Şu aralar bitireceğiniz Allah'ın izniyle şifalanacaksınız. Allah'ın izniyle tabii ki. Avukat veya savcıdan güzel bir haber alabilirsiniz. Yani beklediğin bir şey var. Çok güzel bir müjde alacaksın. Çok güzel. Sevgili yay burçları kendi kartını verdi. Çok güzel. Kalbiniz bu kadar güzel. Sevgili yay burçlarım. İki yüzlü bir kadına dikkat edin. Yani sağı gösterip solu çarpabilir sevgili yay burçlarım. Bir daha versin ağır noktayı veremedi. Babanızdan veya kayınpederin olur. Evli olanların biraz problemleri vardı. Problemlerini ağır ağır olsa da bitirecek. Mesela küslük varsa kavga gürültü olmuş olabilir. Önceleri barışma olabilir. Yani kutlama olabilir. Nişan düğüne gidebilirsin. Kutlama yapabilirsin. Çok güzel geldi bu haftalarda. Çok başarı, mükemmel olacak Allah'ın izniyle. Mesela hobilerinizden güzel bir size iyi bir haber gelebilir. Hobilerin vardır mesela para yan yani para konularından iki geliyorsa üç gelebilir. Yani fazla birikinti yapmasınız sizler tabii. Gezmeyi tozmayı çok seversiniz sevgili yay burçlarım. Araba alabilirsiniz, ev alabilirsiniz, taşınabilirsin, mobilya alabilirsin geldi. Bir daha ve sığır noktayı veremedi çünkü.
Yurt dışından güzel bir haber alabilirsiniz sevgili yay burçlarım. Hayatın ağır ağır olsa da değişti artık. Evvelkini bıraktın. Yani negatif vardı biraz tabii ki bazılarınızda sevgili yay burçlarım. Yani çok güzel olacak. İş yeri, kariyeri kurabilirsin, şef olabilirsin, patron olabilirsin. İş bulamadım diyenler işe başlayabilirsin. Başlangıçların süper. Bir davesin ağır noktayı veremedi çünkü. Bunlarla yüzleşin ve bitireceksin. 5 günün içinde mesela güzel bir haber alabilirsin. Negatif bir olay varmıştır. Bunu güzel, mutlu bir haber olarak alabilirsin. Yani öncelerden bir durum vardır. Avukattan veya savcıdan da olabilir. Güzel bir haber alabilirsin. Ev alabilirsin, taşınabilirsin ya da buna da sevinebilirsin mesela. Bir davesin son noktayı veremedi. Sevgili yay burçlarım, iki tane hedefin vardı. İki tane hedefini de tam oldu Allah'ın izniyle. Doğduğun büyüdüğün yerden güzel bir müjde alabilirsin. İki tane. Miras konuların varsa miras konularına imza atarken dikkat edin. Biraz hile olabilir, aldatma olabilir çünkü diye geldi bir de. Arkadaşlarım, sevgili yay burçlarım. Kalbiniz bu kadar mı güzel? Yay burcunu verdi, inanmayın. Bu kadar mı kalbiniz güzel sevgili yaylarım? İnşallah dilediğin gibi olsun. Hoşça kalın, pozitifine kalın sevgili yaylarım.